Arabayı alın abi.
66 kişiyiz.
Onların torosunu.
Şimdiden çok teşekkürler.
Arda gel buraya. Alper abi geliyor tamam.
Geliyorum ben ya şey. Oo.
Abi neredesin ya?
Nerede?
Bilmiyorum ki abi.
Çok uzaktayım ama sana. Gördüm. Adam öldü. Sen şeye niye bakmadın kuleye?
Allah'ım çıldırmalık ya. Kuleye bakmadım ne bileyim abi hiç aklıma gelmedi. Kuleye çıkıp yatacağı bir adamın hiç aklıma gelmedi. Arda AFK bu arada.
Vallahi.
Arda suyu döktüm dedi herhalde onu temizliyor. Eray teksin ha.
Senin yelek de GG olmuş ha.
Düşme.
Gidiyorum kanka.
Yok abi adam direkt ele kilitledi zaten.
Geldim ya, kusura bakmayın, su döküldü.
Sıkıntı yok.
Tamam, tamam.
Ben göstermeyeceğim ya, geleceğim ya.
İnfonuz var mı?
Aracımız var mı bizim? Var. Gel abi. Yelek var ya, canı yok.
Sen yeleği.
Bir canı var. AVM var. Alın abi istersen.
Kere biraz 556 var.
Acele acele acele, son alan son alan. Hadi Eray, evet.
Son alan mı? Yürü.
Çok vuracak kafamdan bak.
Ha 556 lootlarda vardı. Niye çekmedin lan?
AFK'ydı.
Beyler. Eve kafa atacağım mecburen.
Kafamı atacaksın.
Mecburum.
Sıkıntı yok, biraz alan. Böyle de kapatmaz.
Abi ne yapıyorsunuz abi?
Biz böyleyiz kardeşim.
Ne oldu lan burada?
<laughs>
<laughs>
Dur bak.
Dışarıda var. Abi çekilsene baygın. Güzel kasa ya.
Dışarıda bir adam var. Bunlardan ayrı galiba.
Ya sonradan gördüm onu biliyor musun ya?
Üst katta, üst katta, üst katta, bir dakika.
Yukarıda. Gel. Alırsınız onu. Onu bir bombayı alırsın Alper abi.
Molotov kokteyle.
Gel abi gel. Gel gel.
Bir dakika beklesene be.
Gel gel.
Bekle be.
Bunların.
Lan lan lan.
Bombayı alırsınız o Alper
Bir
Hadi sizde bunlar hadi.
abi.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur dur, bombayı alacağım onu. Bombayı alacağım.
Bir dakika. Acele etme.
Adamsın, gel bana. Sağdan geliyor.
Eray bana doğru gelsin.
Sana geldim geldim. Al bunu. Arda dayan kanka.
Arda bizi koru biraz.
Sıkıntı yok. Oyalanıyorlar bende.
Yelek yok.
3 kişi. <clears throat> Al şunu bas. Met bas, met.
Evet.
Güzel. Nerede Biden?
<clears throat>
Infolu konuş bize.
Burada kulübe.
Güzel. Elinize sağlık. Şu adam solda bir yerdeydi. Şurada bir yerdeydi. Dikkat edin.
Marked a location.
Tamam.
Helal elinize sağlık abi.
Nice nice. Güzel.
Tamam.
Kulübede deyince ben kulübenin içine smoke attım. Kulübenin dışında olduğunu...
Ben kulübede baymıştım ya.
Son adam ya alırsın.
Buradan bir yerden Groza ile sıkıyordu o da. Dikkat edin de. Yani en son öyle almıştım sesi. Başka bir yerde de olabilir. Hani yanlış info da olabilir.
Ev içi falan.
Arda'ydı ya Groza'da olan.
Orada mı?
O da Groza'ya çıktı herhalde.
Burada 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 burada. Şeyde evde.
Ne yapıyorsun oğlum?
Helal size.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Elinize sağlık.
Helal.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ay. Biz de
Arkadaşlar
O zaman
gidelim.
tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
ben bir konuşayım. Hayır.
Güzel bir maça denk geldiniz. Maçın sonuna denk geldiniz. Güzel bir maçta win aldık. Şöyle hatta